Herkese merhabalar. SWAT 1 artı 2 eksi 2 bölü 3 eşittir Payday 2. Bilmeyenler için bir anlatacak olursak Payday aslında SWAT'ın tam tersi. Orada iyi adamlarken burada kötü adamlarız. Kötü adamlardan kastımız Robin Hood falan değil. Baya baya sıfattan da göreceğiniz üzere dümdüz kötüyüz.
Ne? Kötüler mi? Kötülermiş. Kötüler! Kötü! Kötüler! Kötü!
Tabi bu kötü adamların yönetildiği bir merkez var. Bu merkezden planları yapan bir kişi var. Biz de bu görevleri yerine getiren azınlık suçlularız aslında. Hepimiz profesyoneliz tabi. İki çeşit oynanış var. Biri loud, biri stealth. Biri gizli, biri sesli. Biri eğlenceli, öteki daha eğlenceli. Tabi kime ve neye göre onu göreceğiz. Ama önce ufak bir training yapalım. Önce brief alıyoruz. Avantajlarımızı değerlendiriyoruz. Doğru ekipmanı seçiyoruz ve John Cena eşliğinde giriyoruz. Fakat buradaki alternatifimiz tamamen beynin planından ibaret. Yani biz kafamıza göre plan yapamıyoruz. Biz sadece bu verilmiş planı uygulayan kişileriz. Tabi bu kalifiye elemanlar, yani profesyonel suçlular CrimeNet adı altında bir yerde birleşiyor. Bu CrimeNet'in yöneticisi de göründüğü üzere. Evet, training'de olduğumuz için bir şey seçemiyoruz. Daha sonra buraya bakarız. Peki, erişim kodlarını alacağız. Nedenini de anlatalım.
This is bullshit, Bain. You think I've forgotten how to do this?
Evet. Dallas bunun tamamen saçmalık olduğunu düşünüyor. Bane ise maskeni tak çok konuşma diyor. Ki Bane'in dediği daha bir mantıklı gibi.
Ready up.
Bu saatten sonra attığımız her adım günahtır. Merhabalar, ben 1.30. Ben de John Wick olsam ben de buramla cevap verirdim. Haklısın abi.
Okay, I'm through. But it was really hard.
Bu arada bizim esas karakterimiz Dallas adı adında biri.
I'm glad we're doing this. Truly.
Adı adında. Süper. Yani Dallas'ın da esinlenildiği yer aslında Daniel Ocean. İsim de yakındır. Biliyorsunuz Ocean's Eleven. Bu Payday 2 orijinalinde
Okay, I see Guard up ahead. Not much room to sneak by him if I
Orijinalinde bir internet dizisi, web serilerden. Yani esinlenildiği yer, daha doğrusu birebir alınıp yapıldığı yer orası. Bilmiyorum sinema filmi var mı yok mu? Görüşürüz. Ben bu iş için uygun değilim dostum. Asgari ücretle çalışan adama yapılacak hareket değil. Katılıyorum.
Hey, buddy, everything's just fine.
Bu arada öldürdüğümüz guardların kaba etiyle konuşuyoruz tabii. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü pager'a cevap vermeliyiz. Aksi halde merkez direkt alarmı çalıştırır. Sen gel bakalım öyle orada yatma. Kalk yerinde yat hadi. Gel. Gel yavrum sen yerinde. Aç dostum aç. Burada kaliteli bir soyguncu var.
Good night.
İyi geceler dostum. Görüşürüz. Hı, tamam.
Hey, buddy, everything's in order over here.
Sen bir gel ama gelme. Neden? Body bag kalmamış. Şu ceset, bu ceset torbalarından daha önce adamlarımız gireceğimiz mekanlara bir yerine tıkıştırıyor. Bu da planın bir parçası tabii.
Shit!
Ne oldu? Neden shit? Oh my shit. Görersin, görersin, gördün. Ama görmemeliyim. Görmemen gereken şeyler gördüğünü gördüm.
Everything's A-okay. Over.
Siz ikiniz. Bu arada bütün bu işi niye yapıyoruz diye soracak olursanız ki sorarım, ki sorun, ki sorayım, ki söyleyeyim.
Nothing to report. Over.
Biz sanırsam bu işlere yeniden başlıyoruz ama sabıkalıyız. Temize çıkmak adına bir emniyet binasına giriş yapacağız. Tabii ki bir binaya öpücükle girilmiyor. O yüzden kodlara ihtiyacımız var. Bu kodlarla emniyet sistemine giriş yapıyoruz. Aslında bu yüzden buradayız. Tamam. Laptop or something burada. Gel. 32 GB mı bu? Alırım. Güzel para. Şaka şaka. O kodlar onun içinde.
Yani ana meselenizden asla kopmayın diyor. Beyin doğru diyor. Yani biz her zaman
Okay, I got it. Are we done with this shit?
satacak bir şeyler buluruz. Tıpkı takım arkadaşlarımın şu anda bana yaptığı gibi. Öyle mi? Peki. Tabii. Stealth modda dikkat edilecek tek şey sağ üstte turuncu bir 4'te 4 yazıyor.
Got a guard.
Yani bir alanda 4'ten fazla gardiyan öldüremezsiniz. Eğer öldürürseniz bütün Amerika ordusu uyanıyor. Bane de bize bunu tatlı bir şekilde anlatmaya çalışıyor tabii. Bu arada internet dizisinde hocam görüşürüz. Bane daha badass bir karakterdir. Burada biraz bir tık daha basit işlerle uğraşıyor gibi görünüyor. Biz tamam mıyız? Tamamız. Abi sen günde galiba bir defa ateş kullananlardansın ha? Ama yakışır. Paranın tamamı benim anlamam.
I almost can't believe we did it!
Bağırmaya gerek yok. Başarılı mı? Başarılı. Emeğimizin karşılığı bu muydu peki? Değil tabii. Ertesi gün mü var? Tamam. Aslında buna da değinmek lazım. Burada bazı işler bir günde hallolmuyor. Ki gerçek hayatta her şey bir günde halloluyor değil mi? İkinci günde bizden ne isteniyormuş? Göreceğiz. Bazıları bir gün, bazıları 2, 3, 5, 10, 20 yapılan işe göre değişiyor. Biz şu an ikinci gündeyiz ki gene sessiz bir iş yapıyoruz. Bu kodları tamamen polis veri merkezindeki veri tabanına girip kendimizi temize çıkarmak için aldık. Bunu yaptıktan sonra aslında göreve dahil olacağız adam akıllı işlere. Şu güzel bayan falan değil, aklınızdan öyle geçiyorsa bu beynin kendisi aslında. Emin olun yüzünü de görmek istemezsiniz. Çoğu sene müsaadenle. Evet, Hikayenin çözümü. Peki. Siz kıyafeti ne ara değiştirdiniz? Kıyafet kolaydı hocam, sen cinsiyeti ne ara? Tamam tamam. İki fırt. Fı. Islatmışsın. Pis herif. Abla. Hadi bakalım.
It's on now.
Evet. Göründüğü gibi Zeytinburnu ilçe emniyete giriş yapıyoruz.
That's the door, but it's guarded by a camera.
Şunları oldum olası çok sevmişimdir ya.
Keep track, guys.
Yok olmadı olmadı. Tamam bağırma. Elektronik eşyaları şu gördüğünüz ECM zımbırtısıyla deaktif ediyoruz. Ki burada bütün YA hareketlerini yapabiliriz. Yok unutmam. Unutur muyum hiç?
This door is fucking secure as hell.
Hiç kapı kilitlemeyi unuttuğum görülmemiştir.
GenSec know their business.
Kilidi açmadım da görülmemiştir. Evet, kamera loop'a girdi. Biz emniyet binasına girdik. Birazdan da bütün emniyet bize. <clears throat>
Another camera here.
Another camera mı? Another kamera, haklısın. Tüm kameraların kör noktası 6'dır. Galiba.
I'm outside the security room, but I need a key card.
Hı? Bu kaç ya? Akşam 8 olsa gerek ha? Mesaiye kalmış. Bu adam muhtemelen herkes gittikten sonra şu en köşedeki tuvalete girip rahat rahat sindirim işlemini gerçekleştiren. Ne istiyorsun ki kart? Peki. Buluruz. Bulmalıyız. Bulamayız. Çamaşır odasına mı gidiyor? Peki. Yok yok. Yok öyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Hı, araba anahtarı gibi. Gel bakalım.
Okay, I got the key card.
Şuradan iki kahvede iş bitene kadar.
Ayşe abla. Ayşe abla. Fatma teyze. Polis.
Guard has been taken care of.
Washington DC.
Everything's a-okay.
Maalesef her seferinde şu görselle konuşmak durumundayız. Galiba bu işin en kötü tarafı bu. Bak daha tuvaletten yeni gelmiş.
Heavy motherfucker.
Buram buram kokuyor. Dostum şunu bir yıkayın.
Okay, more guards in the lobby.
Öyle değil mi? Kaç güvenlik burada gece vardiyasında çalışıyor. Aman aman.
Well, hello there, gorgeous.
Hı.
Bain, I found the laptop.
Ha.
It should be close.
Sisteme gireceğimiz bilgisayar buymuş. Daha büyük bir şey beklerdim. Aslında hayal kırıklığı. Ha, demek ki belediyenin durumu yok. Olabilir. Olabilir. Seçimler yakındır. Olabilir.
Shit, there's another guard here.
Şşş. Ben seni beklemiyordum. Belediyenin durumu yok diyorum ama görünüşe göre var. Bu kadar insanı nasıl çalıştırıyorsunuz? Hem de bu saatte. Hı, tamam. Tamam, beyin bağırma. Bilgisayarım değil mi?
Hallelujah. The access codes worked.
Evet. To make goddamn America great again, motherfuckers. Konuşmamızdan sonra tezimizi teslim edelim. Ama bu yanlış. 2,5, 4, 2,5 nerede?
It worked, Bain. All of CrimeNet's records have been deleted.
12 punto da yok. Geçmez hocam bu. Tabii alacağım. 32 GB mı? Bu saatten sonra temiziz. Çıkarsak öyleyiz tabii.
Stay low and quiet.
Bu şeyi hatırlattı. Zamanında böyle bir emniyet soygunu olmuştu. Rahmetli Levent Kırca da bunun skecini yapmıştı. Belki hatırlarsınız. Olay ona benzedi. Hocam cereyan yapmasın, görüşürüz.
Okay, I'm outside. We're good to go, right?
Peki.
Job well done, Dallas. The van's waiting for you.
Niye yardım etmediğiniz anlaşıldı.
Yes, tightest crew ever.
Kendi göbek bağımızı kendimiz kestik. Tamamı benim anlamım.
Still has what it takes to perform heists in the big leagues.
Teşekkür ederim beyim. Ne vereceksin? Amorti peki. Neden olmasın? Maske güzel. Kawaii mi? En sevdiğim. En sevdiğim, hiç problem yok. Peki Loud nasıl bir şey?
Watch the civilians, watch the cameras, and get it done.
I'll wait here. I'll have you covered, don't worry.
Hey, they're gonna bring